Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir, hepiniz sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Bugün sizlerle tekrardan e, aklınızdaki insana gelecekte sizi neler bekliyor, neler olabilir ya da onun hayatında, sizin hayatınızda şöyle bir geleceksel bir açılım olarak yapın, yapalım istiyorum. Ve burada arkadaşlar bu videoya ne zaman rastlarsınız sizin için o zaman geçerli olacaktır. E, zaman olarak takılmayın. Ama önümüzdeki bu gelecekte sizi neler bekliyor, nasıl ilerleme olacak, e, bunlara bakalım, başlayalım. Kolektif olduğunu unutmayalım. Aklınızdaki insanla ilgili şöyle bir bakalım. Gelecekte neler olabilir, süreciniz nasıl ilerleyecek, neler değişebilir? Bunu alacağım. Evet, şimdi arkadaşlar özellikle burada geleceksel olarak baktığımız zaman da aklınızdaki insanla dair böyle birazcık daha işaretler aldığınız dönem olacak. Bu işaretler ne olabilir? İşte e, ruhsal işaretler olabilir. Hem ruhsal olabildiği gibi gerçekten aklınızdaki insan bir paylaşım yapabilir hesabından size yönelik bir işaret yapabilir, bir paylaşımda bulunabilir. Böyle kafanızı karıştıracak bir şeyler olacak. Ama bakın burada birazcık daha partnerinizin bakış açısının değişeceği bir dönem olacak. Farklı bakmaya e, odaklanacak ve size karşı da sistemin istediği o. Bakış açını değiştir ve e, işaretler alacaksınız gelecekte bu insanla ilgili. Dediğim gibi bir paylaşımda bulunabilir, e, işaret bırakabilir. Siz görebilirsiniz spiritüel anlamda ya da böyle size bir işaret bıraktığını göreceksiniz. Burada önemli olan algı. Algısını da değiştirecek arkadaşlar size karşı böyle mesela eskiden daha farklı bakıyorsa gelecekte bu birazcık daha değişecek olarak gözüküyor. Burada önemli olan işaretler dediğimiz gibi e, ilk olarak ufak tefek işaretlerle, yani bu illaki e, özel de olmak zorunda değil. Yani ama burada bir işaretsellikler olacak ve siz bunları fark edin ya da e, fark etmelisiniz dediği bir nokta var. Bu işaretlerinin e, altında da E, arkadaşlar pişmanlığı yatıyor. Şimdi aklınızdaki insan e, gelecekte size dair böyle derin bir pişmanlık yaşayacak. Özellikle sizi kayıp enerjisinde hissetmiş gibi düşünecek. Tekrardan bir şeyleri gözden mi geçirmeliyim acaba? Bakış açımı mı değiştirmeliyim? Neden şimdi bir şey oldu ve ben kayıp yaşadığımı e, düşünüyorum. E, buna dair bir pişmanlığım var diyor. Hani e, kendisini birazcık daha bilinmezlikte hissediyor. Çünkü e, pişmanlıklarının olduğunu söylüyor size dair ve e, kayıp ettiğini daha çok düşünecek gelecekte ve bununla birlikte e, bir seçim yapmak isteyecek bakın burada. Yani bununla birlikte işte burada bakış açısı hem değişebilir hem de işaretseller anlamında bu pişmanlığı zaten göreceksiniz olarak gözüküyor. Ve bakın burada arkadaşlar özellikle sistem sizinle olacak. Bu e, sistem işte evren e, sizinle birlikte olacak. E, ve bu enerjiyle birlikte size kattığı güzel bir e, zaman dilimi olacak. Bu hem göksel enerjilerin olabileceği gibi hem de o derinden bağlantı kurduğumuz e, sistemle ilgili bize yardımcı olacağını söylüyor. Bu arada işte dua edebilirsiniz, meditasyona yönelebilirsiniz. Çok güzel bir zaman dilimi olacak. Çünkü dualarınızın duyulacağı bir zamana gireceksiniz ve bakın burada zaten bu insanın pişmanlığını da göreceksiniz. Size karşı bir koruma içgüdüsü de olacak. Böyle artık birazcık daha e, pozitif bakabilmek olaylara ve e, bir e, sevgi yani e, olumlamalara geçecek, onu söylüyor diyebiliriz burada. Bakın burada bir şeyler zaten sistemin de elindeymiş. Yani sistemsel de bir zamanlamanız var ve gelecekte bu doğru zaman gelecek. Yani bir belli bir zamanınız var ve buradan e, sabır çalıştırmanız gerekiyor. Onu söylüyorum. Ama bakın e, sizin e, çok fazla e, bu süreçte inançsızlığınız daha yani fazla olacak. İşte birazcık daha inançsız hissetmek, kaygılı, bir güvensizlik, bir yoksunluk hissetme durumu olacaksınız ve buradan kendinizi çok fazla e, enerji olarak inanç eksikliğinde hissedeceksiniz. Dediğim gibi e, bu insanla ilgili artık hani gelmeyecek mi, bir şeyler ilerlemeyecek mi, olmayacak mı gibi yine bir enerjiniz düşecek, böyle inançsızlık enerjisine gideceksiniz gözüküyor ve aranızdaki durum da böyle birazcık daha e, yoksulluk barındıran, e, yani çok verim vermeyen bir alanda devam edecek diyor ama belli bir zamanınız var zaten, doğru zamanda bu insanla ilgili işaretler zaten başta alıyorsunuz. Daha sonra bu doğru zamanla birlikte bunlar e, kurulur ve aranızda güven problemleri olabilir. Bakın bu insan sizin güveninizi sarsmış olabilir. İçten bir güvensizliğiniz olabilir. Bir şeylerin böyle Nasıl düzeleceği konusunda kendinizi tam hissetmiyor olabilirsiniz. Bu insanda da var. Yani bir şeyleri gerçekten hak ettiğine inanmıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir duygu? Şöyle bir şey. Yani benden zaten bir şey olmaz ya da ben zaten bu kadarını yapıyorum gibi kendisini duygulara kapatan bir insan var. Ya da böyle efor sarf etmeye kapatan bir insan var. Onu gözüküyor ve burada e, bu konuyla alakalı beklenmedik gelişmeler olacak. Artık hani bu durum bitecek, aranızdaki bu e, durumun daha pozitife gittiği bir süreç olacak. Onu söyleyebilirim. Yani bu e, özellikle yoksulluk döneminin biteceğini e, gösteriyor. Peki devam edelim. Başka neler söylüyor bize? Bakalım neler olabilir aklımızdaki insanla ilgili. Evet, bakın burada yine e, özellikle cesarete geçme durumu var. Az önce de söylemiştim size, bir e, cesaretle artık güçlenmekle ilgili bir e, ışık yakmak istiyor. Ama bu dediğim gibi bir işaretle, yani e, küçük adımlarla bir story olabilir dediğimiz gibi, daha ufak tefek ama kendini belli edecek bir şeyler istiyor ve burada cesarete geçecek. Bu insan size karşı böyle e, bir güçlenmek ve artık hani çabalayan moduna geçecek. Yani bir ışık yakmak, size bir yanaşmak niyetinde olacak. İleride de bu insana bir adım e, görebilirsiniz. Onu söylüyor. Yani bu insandan bir adım gelecek. Ve bakın buradan bu insan bazılarınız için gerçekten de artık bakın burada bir pişmanlığı var ama e, şöyle bir şey olabilir. Bazılarınız için gerçekten bu insanı yanlış anlamış olabilirsiniz. Yani bu kadar belki de büyütülecek bir olayı yoktur ama siz bu insana hak, yani masumken e, derdini anlamıyor olabilirsiniz. Yani hani suçluymuş, hatalıymış gibi ya da çok fazla hatalar yapmış gibi görmüş olabilirsiniz bu zamana kadar. Ama bakın e, gelecekte bu insanın pişmanlıkları olacak. Zaten pişmanlık duyacak. Ama e, burada yine de size karşı artık daha masumca bir e, enerjisi olacak. Hani masum enerjilerde olmak. Ama ben şunu yine düşünüyorum. E, bir pişmanlığı e, var ve bu pişmanlığı anlatırken çok fazla anlaşılacağını da düşünmüyor açıkçası. Çok fazla anlayabileceğinizi, olayların çözülebileceğine dair e, böyle bir inancı düşük. O yüzden de bu enerjide ama size karşı daha nazik olacak, daha saygı çerçevesinde dikkat edecek. Hatta daha böyle mesela Bazıları da konuşma tarzı mesela e, e, üslupla ilgili bir sıkıntı oluyor. Eğer bu insanda da varsa daha düzeltecek, yani daha böyle e, birazcık daha hissedeceksiniz. E, tavrından, hareketlerinden onu söylüyor. Bakın burada özellikle e, birazcık daha e, size gelse de bir şeyleri arkasında bırakamayacağını söylüyor. Hani o sıkıntılı enerjilerin, evet burada masumluğunu göreceksiniz. Size bir cesaretle bir adım da gelecek, işaret de bırakacak ama e, özellikle şunu söylemek istiyorum. E, yine de böyle tamamen e, yani şöyle bir şey buradaki. Bu insanın değişim ve dönüşüme ihtiyacı vardır. Tamamen ilerleyebilmek için mesela. Ama bu insan henüz ona açık olmayacak. Birazcık daha o karanlıktan aydınlığa çıkamayacak. Birazcık daha öyle devam edecek ve burada yavaştan yavaşa hem kendi içinde e, sizi kemiren, yani sizinle ilgili kendini kemiren e, düşünceleri olacak. Hem de e, kendine böyle yine de karanlıktan hakikate çıkamayacak, yani aydınlığa çıkamayacak gözüküyor. Bakın burada e, bu ne zaman e, her şeyin iyi olacağı, e, aranızda bir bağlılık olacak durumu henüz netleşemeyecek ve bu birazcık daha belirsiz ve artık hani ne olacağını bilemeyeceğiniz bir durumda olacaksınız. Ben sonunu kestiremiyorum. Buradaki olay birazcık şey şu: bizim sonumuz ne olacak? Biz böyle nereye gidecek? Bizim için doğru zaman ne zaman gelecek gibi. Burada bunun için henüz zamanı gelmemiş ve bu durum belirsiz devam edecek. Bu insan size adım atsa dahi yine sizi bir noktada kemirecek ve bunu hissedeceksiniz. İşte adını koymuyor, duygusal eksiklik veriyor, sorunları çözmüyor, bırakması gereken durumlar var ve bırakmıyor. Böyle devam edecek. Henüz bunları yapmayacak ama size bir yanaşma isteğinin, özellikle pişmanlığını göreceksiniz bu insanla ilgili. Bakın özellikle bu insan e, size karşı birazcık daha kurnazlık yapmaya çalışıyor ama gelecekte bu insanla ilgili böyle bir güvensizliğiniz olabilir, e, bir hatasını dahi görebilirsiniz. Geçmişten bugüne gelmiş bir şeyler öğrenebilirsiniz diyor. E, çünkü burada birazcık daha e, kurnazlık yapacak ama bazı sözlerinde size karşı dürüst olmayacak. E, zekasını kullanacak, onu söyleyebilirim. Yani ben şöyle hissediyorum. Bu insan başlarda güzel bir şeyler olacak ama sonra kendinizi yine belirsizlikte hissedeceksiniz. Yine işte bana karşı kurnazlık yaptı, yine bir güvensizlik sergiledi e, tarzına gireceksiniz gözüküyor burada açıkçası.
Ama bakın, zafer sizin olacak. Bu insanla ilgili istediğiniz noktaya er ya da geç geleceksiniz ve gelecekte de öyle. Yani sevindirici bir dönem olacak. Kendinizi tatmin hissedeceksiniz. Özellikle e, bu insan işinde yükselebilir. E, siz yükselebilirsiniz. Burstur, terfidir, işte ödül tarzı gibi bunlarla birazcık daha yükseleceğiniz bir dönem olacak. Bu insan da aynı şekilde, o da e, gözüküyor. Bakın burada e, aslında çok güzel kartlar gidiyor. Tekrardan almama bile gerek yok. Dilekleriniz gerçek olacak. E, yani güzel bir zamana gireceksiniz. Ama bu bir süreçten sonra olacak. Hemen değil bakın. E, yani bu insanla ilgili bir yenilenmeniz, bir dönüşümünüz olacak gelecekte sizi bekliyor ama bu birazcık daha dileğinizin tam gerçekleşmesi birazcık daha bulacak açıkçası. Birazcık daha bekleyeceksiniz gözüküyor. Ama bu insandan adım gelmeyecek anlamına gelmiyor. Gelecek, bir şeyler olacak. Ama yine bir e, kurnazlık, maske durumu hissedeceksiniz ve içinizde bu insana dair zaten tam bir güveniniz yok. Sorguluyorsunuz. İşte bu süreç e, bilinmezlikle devam ederken diyor ki zaten sen bu durumda bir şekilde e, kazanacaksın. Sadece doğru zamanı bekle. Ve burada e, her şeyin iyi olacak gelecekte. Yani pozitife doğru gidecek, gerçekleşmeye başlayacak, güzel bir zaman dilimine gireceksiniz. E, onu söyleyebilirim. Bu o, özellikle e, gelecekte, yani en son dönemlere dair onu söyleyebilirim. Yakın gelecek olarak aldım arkadaşlar. Bu önümüzdeki yaklaşık bir ay içerisinde bu ayın sonuna dair özellikle daha güzel olacak. Ay, ayın sonu gibi partnerinizden gelen dileklerinizin gerçekleşmesi tarzında size daha güzel enerjiler gelecektir. Ama dediğim gibi ben zamansız zamanı niyet ettim. Bu videoyu ne zaman dinliyorsanız sizin için o zaman geçerli olsun arkadaşlar. Evet, açılımınız bu şekildeydi. Bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.